Merhaba Joomla severler ve Joomla Bilgi nokta org sitesi takipçileri. Bu video dersimizde sizlere en çok merak edilen konulardan birisi olan ve Joomla'nın menü öğelerinden, menü özelliklerinden birisi olan seçilmiş içerikleri anlatmaya çalışacağız. Bunun için demo sitemize geçiş yapalım. Burada gördüğünüz gibi muhtemelen sizin sitelerinizde de olduğu gibi içerikler var ve menüler var. Bu menüler aracılığıyla istediğimiz kategoriye link verebiliyoruz. Dolayısıyla herhangi bir kategoriye ait menüye tıklandığı zaman açılan sayfada sadece o kategoriye ait içerikler görünmekte. Böylelikle sitemizi istediğimiz şekilde kategorize edebilmekteyiz. Fakat bazen bazı kategorilerdeki yazıların ana sayfada görünmesini isteyebiliriz. Yani son eklenen yazıların bazılarının, sadece bizim belirlediklerimizin ana sayfada çıkmasını isteyebiliriz. İşte bunun için kullanacağımız özellik Joomla'nın menü türlerinden birisi olan seçilmiş içeriklerdir. Admin panelimize geçiş yapacak olursak, içerik menüsü altında yer alan içerik, içerik yöneticisine tıkladığınız zaman sitenizdeki menüleri görebilirsiniz. Buradaki menülerin durumu yayınlanmış ve seçilmiş olmak üzere iki çeşit seçenek var gördüğünüz gibi. Yayınlanmış olma durumu zaten bildiğiniz gibi makaleyi yayınlayabilir veya yayından kaldırabilirsiniz. Ama burada yer alan seçilmiş ibaresi ise işte birazdan anlatacağımız makalelerin istediğimiz alanlarda özel olarak yayınlayabilmemizi sağlamakta. Bunun için ilk olarak menü yöneticisinden varsayılan olarak atanmış olan menü grubumuza giriş yapıyoruz. Seçilmiş içerik öğe türü genelde ana sayfalarda kullanılmaktadır ama siz isterseniz diğer iç menülerinizde de diğer menülerinizde de seçilmiş içerikleri kullanabilirsiniz. Ana sayfa menümüze bakacak olursak zaten seçilmiş içerikler olarak belirlenmiş türü. Tıkladığımız zaman göreceksinizdir. Seçilmiş içerikler menüsü içerikler kategorisi altında yer almaktadır. E, menü türünüzü bunu seçtikten sonra sağ taraftaki parametreleri e, görebileceksiniz. Buradaki parametrelerden ilki kategori seçimidir. Yani bu menümüz ana sayfa olduğu için ana sayfaya geçecek olursak ana sayfamızda hangi kategoriden e, özel olarak belirlenecek, özel olarak gösterilecek e, içeriklerin ana sayfada gösterileceğini belirleyebiliriz. İşte buradan o kategorileri bir veya birden fazlasını veya tamamını seç, seçebiliriz. Daha sonra diğer parametreleri gördüğünüz gibi e, burada rakam girebileceğimiz parametreler var. Bunu birazdan geçiş yapacağım. Daha sonra kategorilerin ve içeriklerin hangi sıralamaya göre sıralanacağını buradaki açılır listelerden belirleyebilirsiniz. Yine aynı şekilde e, yukarıdaki belirleyeceğimiz rakamlardan sonra sayfalandırma yapıp yapmayacağını ve sayfalandırmanın nasıl olacağını da buradaki iki ayardan belirleyebiliyorsunuz. Asıl önemli olan buradaki bu e, rakamları girebildiğimiz ayarlar. Bunların hangi işe yaradığı veya e, zihnimizdeki yapmak istediğimiz yapının nasıl buradaki ayarlarla sitemize yansıtılacağı pek e, ilk Joomla kullanıcıları tarafından anlaşılmayan bir konu. Şimdi burada gördüğümüz gibi manşet içerik sayısı, içerik girişi sayısı, sütun sayısı ve bağlantı sayısı var. Şu anda manşet içerik sayısı bir olarak belirlenmiş. İçerik giriş sayısı üç, sütun sayısı ise üç olarak belirlenmiş, bağlantı sayısı ise sıfır. Ana sayfamıza dönüş yapacak olursak, burada gördüğünüz gibi makale kısmımızda bir adet makale üstte bütün sütunu yüzde yüz boyutta kaplayacak şekilde duruyor. Hemen altında da üç adet makale yüzde otuz üç genişliğe sahip olacak şekilde, üç, daha doğrusu üç eşit parçaya bölünmüş şekilde üç adet makale gösteriliyor. İşte buradaki ilk alanımız, gördüğünüz gibi Joomla makalesine ait olan ilk alan e, manşet kısmıdır. Buradan manşet içerik sayısı bir olarak belirlendiği için bütün sütunu kaplayacak şekilde sadece tek bir makale gösterilmektedir. Eğer biz buradaki manşet içerik sayısını iki yaparsak ve bu şekilde kaydedersek, ana sayfamızda önceden tek bir makale bütün sütunu kaplıyor iken sayfamızı yenilediğimiz zaman gördüğünüz gibi iki adet makale bütün sütunu kaplıyor olacak. Şimdi yeterince makale özel olarak işaretlenmediği için burada bir tane sütun boş kaldı. Dilerseniz içerik yöneticisine giderek bir başka makaleyi daha özel olarak işaretleyelim. Devamını oku koyalım. Evet. Tekrar menü yöneticisine dönüyorum. Ee, bir, bir, bir adet makaleyi daha özel olarak işaretledim. Dolayısıyla ana sayfamızdaki buradaki boşluk sayfamızı yenilediğimiz zaman giderilecek. Gördüğünüz gibi. Şimdi iki adet manşet içeriğimiz, üç adet de e, giriş makalemiz, içerik giriş makalemiz yer alıyor. Şimdi buradaki ayarları yine değiştirebiliriz. Eğer sütun sayısını iki yaparsak ve bu şekilde kaydedersek, önceden üç adet olan bu giriş makalelerimiz şimdi iki adete düşecek. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, oradaki sütun ayarı manşet içeriklerini etkilemek, etkilememektedir. Sütun e, ayarına yazacağımız sütun sayısı gir, giriş makaleleri için etki etmektedir sadece. Dolayısıyla iki yaptığım ayarı sayfayı yenilediğim zaman gördüğünüz gibi ikiye böldüğünü göreceğiz. İki eşit parçaya bölünmüş durumda şu anda. Dilerseniz burayı bir yapabilirsiniz ve bütün makalelerimiz sanki manşet içeriği gibi sayfanın tamamında gösterilecektir. Gördüğünüz gibi.
Şimdi manşet içerik sayımızı bir yapıp içerik giriş sayısını dört yapıp sütun sayısını da iki yapıyorum. Ee, ve kaydediyorum. Bu şekilde sayfamızı yenilediğimiz zaman işte en üstte tek bir tane manşet içerik, daha sonra diğer normal içeriklerimiz iki sütuna bölünmüş şekilde gösteriliyorlar. Son olarak bir ayarımız daha var. O da bağlantı sayısı. Bunun da ne işe yaradığını görebilmek için birkaç tane daha makaleyi özel olarak işaretleyelim. Evet. Tekrar menümüze dönüş yapıyorum. Ana sayfa menümüze giriyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi bağlantı sayısı sıfır ve manşet içeriğinden ve diğer normal makalelerden sonra herhangi bir bağlantı yok. Şimdi buradaki bağlantı sayısını üç yapıyorum ve bu şekilde kaydediyorum. Sayfamıza dönüp yeniliyorum. Ve bu sefer gördüğünüz gibi e, makalelerimizin altında daha fazla içerik ibaresinin yer aldığı linkler gösteriliyor. Bu arada bu makalenin Administrator Components makalesine devamını oku konulmadığı için hoş bir görüntü oluşmadı. Hemen ona bir devamını oku koyalım butonu. Bu şekildeyken sayfamızı yenileyecek olursak gördüğünüz gibi manşet içeriğimiz, diğer normal makalelerimiz ve en altta daha fazla içerik başlığının altında da belirlediğimiz sayıda yine makalenin başlığı gösteriliyor. Tekrar menümüze dönüş yapalım. Buradaki bağlantı sayısını azaltarak veya çoğaltarak istediğiniz kadar linki buradaki sayfa yapımızda gösterebiliriz. Gördüğünüz gibi iki adete düşürüldü. Aynı şekilde burada sayfalandırma seçeneğini açtığım için, otomatikman sayfalandırma yapıldığı için ve sayfalandırma neticelerini göster olarak seçtiğim için burada gördüğünüz gibi e, belirlediğim sayıdaki makaleden sonrasını ikinci sayfaya, üçüncü sayfaya atacak şekilde kendisi otomatikman yapılandırmaktadır. Bu şekilde sizler de sitenizin isterseniz ana sayfasını veya belirlediğiniz diğer menülerini seçilmiş içerikler türünde belirleyerek istediğiniz kategoriye ait makaleleri, orada özel işaretlenmiş makaleleri gösterebilirsiniz. Bir başka Joomla video dersimizde daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.